Evet arkadaşlar, bugün Filyos'a doğalgaz yapılıyor arkadaşlar. Temel inşaata kadar geldi. Boru hatlarına, temel inşaatın yollarına döşeniyor arkadaşlar. Bu eski otel kepçe arkadaşlar. Çalışımlar oluyor. Dubalar serildi. Eski otel kepçe. Kamyonu yüklüyoruz oradan. Doğa, yeşillik, doğallık iç içe arkadaşlar bugün. Bugün temel inşaatta çalışma var. Doğalgaz döşenecek bugün.
Öyle. iki bin yirmi dört yılından temel inşaatı doğalgaz gelir Allah izniyle bu sene. Filyos halkı odundan, sobadan, kömürden kurtulacağız arkadaşlar. Artık ısınacağız, doğalgaz geleceğiz arkadaşlar. Bugün kaloriferle kombinden bugün Allah izniyle onlarından kalacağız. Temiz temiz ısınacağız Allah izniyle. Bunlar da iş makineleri arkadaşlar. Kamyon, kepçe, eskovater, bekolöder kepçeler arkadaşlar. Bu da da arkadaşlar bekolöder kepçesi arkadaşlar. Bu, bugün de doğalgaz olacak arkadaşlar. Temel inşaatta. Bu da bekolöder kepçesi arkadaşlar. Kanal açıyor arkadaşlar. Bu bekolöder sınıfı arkadaşlar. Bekolöder kepçesi bu. Önü yükleyici, arkası kazıcı. O yandaki de eskovater arkadaşlar. O da kazıcı. Zincirli. Eskovater sınıf, eskovater kepçe. Bu da arkadaşlar. Bu da bekolöder arkadaşlar. Bu da kanal açıyor arkadaşlar. Hadi bakalım. Filyos'u yine doğalgaz geliyor arkadaşlar. Ya Allah bismillah. Başladık işe.
Bu içindeki kepçenin içindeki çalışan arkadaşlar operatör deniliyor arkadaşlar. Mesela kamyon kullanana, otobüs kullanan şoför deniliyor arkadaşlar. Araba kullanan da sürücü deniliyor arkadaşlar. Bu kepçeyi kullananlar arkadaşlar operatör diyorlar arkadaşlar. Operatör kullanan operatör arkadaşlar. Ayakları kaldırıyor arkadaşlar. Sabitleme ayakları. İşte çalışırken arkadan yüklü gazı gazarken sabitleme ayakları kullanılıyor. Kepçeyi park ederken de sabitleme ayakları arka sabit el frenimizi çekiyoruz. Kovalarını arkaları koyuyoruz. Öndeki kovamızı da yere koyuyoruz, sabitliyoruz arkadaşlar. Park yaparken de öyle. Burası Temel İnşaat apartmanı. Biraz da mola veriyorlar arkadaşlar. Kepçeciler burada. Fotoğraf çekiliyor arkadaşlar. Babam da var arada arkadaşlar. İşe gidiyor o da Çaytaş fabrikaya. Belediye başkanı da gelmiş arkadaşlar. Filyos Belediye Başkanı Erol Acar arkadaşlar. Belediye başkanı gelmiş. Fotoğraf çektik arkadaşlar. Başkanımızdan Allah razı olsun arkadaşlar. Allah razı olsun başkanımızdan. Filyos devam yola gidiyor. Yola devam. Arkadaşlar Erol Acar başkanımızla birlikteyiz arkadaşlar. Çalışmaları devam. Bu da kanalı açım arkadaşlar. Kepçe Hidromek. Kepçe bu da Eskoter kepçe. Bu da arkadaşlar kamyon, Dodge kamyon, B M C kamyon, Sona kepçe. Bu da Hidromek kepçe arkadaşlar. Markaları Hidromek, Sonay kepçe, B M C kamyon, bir de Dodge kamyon arkadaşlar. Filyos çalışıyor arkadaşlar. Durmak yok, yola devam arkadaşlar.
Temel İnşaat lojmanı bura arkadaşlar. Temel İnşaat apartmanları. Burası da binanın arka tarafı. Üstten gelmeye başladı doğalgaz arkadaşlar. Araçlarımıza çektik arkadaşlar. Te bizim ev yönde araçlar arkadaşlar, arabaları çektik. Hidromek çalıştı arkadaşlar. Bunun sınıfı da arkadaşlar G sınıfı arkadaşlar. G sınıfını almanız lazım arkadaşlar. Bunlar ikisi aynı sınıf arkadaşlar. G sınıfı.
Eskovater de aynı kepçe geçiyor. Eskovater de G sınıf arkadaşlar. Bu da Bekoloder geçiliyor. Bu da Bekoloder de G sınıf arkadaşlar. G, G, G sınıf arkadaşlar kepçelerde. Kamyonlarda da şunlar B M C Dodge kamyonlarda. Onlar da şey arkadaşlar C sınıf arkadaşlar. Bunlar da bu Dodge kamyon da C. İkisi aynı bunlar arkadaşlar. Kepçe sınıf alma yaşı on sekiz arkadaşlar. Bunlar ikisi on sekiz. on sekiz yaşında oldunuz mu hemen yazılıyorsunuz kepçeye ehliyetine. İş makine kurslarına böyle yazılıyorsunuz. Ondan sonra yirmi bir yaşına geldiğinizde de C, C ehliyetine yazılıyorsunuz arkadaşlar. C ehliyeti alıyorsunuz. Yazılı sınavı yoktur arkadaşlar. B sınıfı araba ehliyeti de tecrübesi olacaktır. C ehliyetini direksiyon yazılı sınavından geçip C belgenizi, ehliyetinizi yükseltiyorsunuz, yazdırıyorsunuz arkadaşlar. C ehliyeti kamyon arkadaşlar. D arkadaşlar, D'de otobüs, D bir minibüs, bunlar öyle. Onlar da aynı kamyon gibi alıyoruz. Yazılı sınava giriyoruz, yazılı sınava girmiyoruz, muafiyız. Direksiyon sınavına giriyoruz. Ondan sonra alıyoruz arkadaşlar. B ehliyetiniz olursa, tecrübe aranıyorsa direksiyon sınavına giriyorsunuz. Ondan sonra tamam hemen kamyoncu olarak otobüsçü, minibüsçü hemen iş alıyorsunuz, işe giriyorsunuz arkadaşlar. Öyle. Yazılı sınavdan muafsınız arkadaşlar. Şimdi mesela bir tane kepçe ehliyeti alınca sınava giriyorsunuz.